Evet arkadaşlar, şimdi telefonu yeni yüklediğimiz oyunu oynayacağız. Biliyorsunuz ki bunun adı Zombie Tsunami. Ay! Bilmeyenler için oynayalım. Hemen. Hiç ücretsiz bu oyun oynayabiliriz. Paralı falan da değil. Böyle oynayabiliriz. Ya da bunda balonları da yiyebiliyoruz. Bilmiyorum. Ay! Ah! Ben bazen öyle bir sıkıntı yapıyorum da. Ay, şunu yiyebilir miyim? Ay! Yemedim ya. Tüh. Diyelim. Ah. Hoppa. Ye şöyle. Yiyelimse de. Şöyle gidelim. Hayır baba. Ah. Hem kızı kurtarmış oldum hem de yemiş oldum. Hop. Aa. Aa. Aa, patlayacak. Bir şey geldi yukarıda değil mi? Hadi okuma yazmayı bilmiyorum ama. O yüzden okuyamadım. Hop. Hop. Hoppala. Oo, üç tane zombi yedi kaldı. Yedi zombi oldum. Hayır. Al. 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 Ya kaçırdım ya, Allah belanı. Al. Ay, yiyebilirdim ya. O. Aa. Hayır. Ne? O tsunami. Hem zombi tam üstünde zombi tsunami oyun. Aa, ne oluyor? Aa! Bıraksana. Aa! Yarısı gitti. Bir zombiyim. Hayır. Hayır. Ya çok iyi oynuyordum. Tepede bakın. Bir kurstan daha yükseğe zıpladım. Hop. Balonu yedik. Sen de ye. Hoppala. İki zombi. Üç zombi. Ah, ah, uh. Yiyelim seni bir de bir güzel. Yiyelim. Aa! Balon gidiyor. Aa! Kim? Ya tusu da. Uuu! Oh! Al. Aa!
Basacak mıydım ya? Unuttum ya. Tüh. sekiz beyin yemişim. Bayağı da az. Üstte çalışmam lazım. Yani söyledim size. Yeni indiriyorum da telefona. O yüzden pek bilmiyorum yani. Aa! Uh! Yiyelim. Ay düşüyorum. Patla sen orada. Sen de pat. Ay şimdi değil. Sen patlama şimdi. Hop. Hayır. Uçak. Uçaklar çok. Hop bir sürü yedik. On sekiz. Aa! Yedi tane kaldı. Ne? Tsunami. Oha. Çüş on dört. Hayır. Çüş ya.